Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda 420 Cabrio aracımız var. Arkadaşlar aracı bildiğiniz gibi geçtiğimiz yaz elimizden çıkartmıştık. Ama yakın bir arkadaşımıza verdik. Egemen, seni sahneye alalım. Alkışlarla beraber. Bravo Egemen. Ne haber Egemen'cim?
İyi canım, sen nasılsın?
Eyvallah. Arkadaşlar Egemen benim daha önceden de tanıştığım, sevdiğim bir arkadaşım. Hatta beraber Antalya'da güzel bir tatile de gittik.
Tatile de gittik. Aynen öyle. Aynen.
Zaten Instagram'dan takip edenler bu görüntüleri çoktan görmüştür.
Aynen öyle.
Egemen'le arkadaşlar uzun süreli bir dostluğumuz var. Egemen'e zamanında bu arabayı gerçekten yok parasına verdik.
Çok istedik kanka, sen de yardımcı oldun, sağ ol.
Yani çok istedikten ziyade arkadaşlar, yardımcı olduktan ziyade arabada gözü kaldı. Bir de renkli gözlü bir yakın çekim alabilirsek. Dedik bu çocuğun gözü kaldıysa bu araba bize yar olmaz. Egemen'e arabayı yazın verdik. Yazın keyfini sürdün. Kışın da tabii kabrio arabanın binilmeyeceği zaman hemen gelin arabayı geri alın.
Olsun kanka, sen biniyorsun ya. Sen kışın da biniyorsun.
Biniyorum kanka, evet. Arabayı geri alma kararı aldık. Egemen'le bir para konuştuk. Konseptimiz olduğu için parayı söyleyeyim Egemen.
Söyle kanka.
1.950.000 liraya el sıkıştık diyebiliriz.
Aynen.
Yine araba tabii ki bizim bıraktığımız gibiyse ben 1.950.000 liraya okey dedim. Arabayı ben full hatasız boyasız verdim. Bu araba daha önce bizdeydi. Hatasız boyasız araba. Hala hatasız boyasız mı?
Kanka zaten belli muhitlere gidildi. Çok kilometre yapılmadı.
Aynen.
Aynı. Ben
50 bin de verdim. Kilometre kaç?
56 binde şu an.
56 binde. Bir 6 bin kilometre binmişsin Egemen.
Ufak biraz bindik.
Aa. Onun dışında arabanın ön liplerini siyah boyamışsın. Bizde böyle bir şey yoktu. Bir de keko işi yarası ayna kapağı yaptırmışsın. Bunu sökeceğim arkadaşlar. Bu ne böyle Egemen?
Güzel duruyor kanka ya.
Hiç de güzel falan durmuyor. Onun dışında gerçekten kız gibi araba. Bizim aldığımız sıfır olmayan en temiz araba olabilir. Hatta ben bu arabayı alırken ekspertize soktuğumda hiçbir ekspertizden duymadığım bir şey duydum. Dedi ki araba çiçek gibi. Normalde derler işte bujisinde sıkıntı var, bilmem ne işte amortisörler aşınmış, disklerin bakıma ihtiyacı var falan. Adam geldi ve dedi ki bu araba çiçek gibi. Kaçırmayın diye. Sen de 6000 kilometrede bunu çok bozabileceğini düşünmüyorum.
Yok hiçbir şey olmadı.
Yine de bir ekspertize sokarız diyeceğim ama arabanın üzerinde tarafımızca yapılan komple folyo PPF kaplama var. O yüzden kaporta boya durumuna bakılmıyor. Ama hala folyo kaplama üzerinde olduğu için o yüzden bir kazaya belaya bulaşmadığını biliyorum.
Yok, hiçbir şey yok.
Zaten arabayı ben takip ettim uzunca bir süre. Evet Egemen. Şimdi arabayı da ilk defa izleyenler için göstermiş olalım. Arkadaşlar arabamız 420 Cabrio 2016 model. Rengi özel M Sport. Bu araçlarda M Sport olması bizim için çok önemli. Yani bu araba Cabrio olduğu için bazen bu havalarda da üstünü açma isteği geliyor. Atıyorum hani akaretlere falan gittiniz.
Evet, otomatik açılıyor akaretler biliyorsun.
Aynen, otomatik kabriyo açılıyor.
Evet.
Üşüyorsunuz. Üşüdüğünüz için de ense üfleme, M Sport'un özellikleri. Ense üfleme, koltuk ısıtma falan bunları açıyorsunuz. İçeride sıcaksınız. Öyle kabriyo üstünü açtınız kışın binilir mi demeyin. Gerçekten işliyor yani.
12 ay.
Sen de kullanmışsındır. Gerçekten sıcak tutuyor yani. Ondan yana sıkıntı yok. Arabanın arkadaşlar kaporta olarak bir eksiği olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi komple folyo kaplama var. Birazcık lastiklerimiz bitmiş. Yani ben bu lastikleri böyle mi verdim Egemen? Biraz lastiklerde önler yine iyi de arkalar ufaktan birazcık orta iyi diyeyim, yine iyi.
Abi çok
Bunlar da kötü değil. Zaten iç tarafına geçtiğimizde arabanın hard topuna, açılır kapanır mekanizmalarına falan da bakacağız. Onun dışında Egemen, araba hoşumuza giden bir araba. Hala almak istiyoruz.
bildiğiniz araba zaten Daha önce aldığınız araba.
Aynen bildiğimiz araba. Aynen öyle. Bu araba içimizde kaldı arkadaşlar. Yani bu sezon binmeyi planlıyorum. İnşallah yani hani bir sıkıntı çıkmazsa Emirhan'la beraber bu konuda bir anlaşmaya varabilirsek.
Yazın bir daha geri alırım ben bunu ya.
Kanka yazın sana geri veririz büyük ihtimalle ama kışın da biz binelim yani.
Yazma sen. Kışın sen.
Bu arabanın da birilerinin binmesi gerekiyor. Yani şu Brembo kapakları falan şöyle göstereyim, kaliperlerin arasında, şöyle jantın arasında görüyorsunuz arabayla uyumlu renkler. Gerçekten özene bözene dizayn edilmiş bir araba. Bunu da hiç yakıştıramadım sana. Yani bunu da altını bir daha çizeyim.
Kanka senin arabada niye var o zaman?
Yani onun tasarımı öyle. Yani o tam Apache işi oldu.
Orijinal gelmiş o.
Hani orijinal Apache işi o ama bunda gerçekten hani orijinal bir araba olduğu için, hani boyasız parçalar olduğu için full. Dedik ki orijinaline sadık kalalım. Sanki ben şu 400 lira verip şunları taktırmayı bilmiyordum. Gidip böyle işlere girmişsin. Şu da çok çirkin arkadaşlar. Hala gözüme batıyor yani. Ayarlayacağız onları, merak etmeyin. Sana ne verelim?
Bana nasıl ne verelim? Araba mı?
Aynen. Gel seninle bir takas yapalım ya. Seç beğen al. İstiyorsan kanka sana feleğin çemberinden geçmiş bir F30.
Kanka aynısı zaten, bir rengi farklı bunu.
Mercedes verelim.
Belki.
Passat verelim pert.
Yok yok, onlar hiç.
Temiz Passat verelim.
Sağ ol sağ ol.
Peki. Magirus verelim.
Magirus olur. Olur olur.
Magirus olur değil mi? Magirus insanları yakalıyor nedense.
Tam işe gitmelik araba.
Aynen aynen.
Aynen.
Sen şu Magirus'la geçen bir anımı anlatayım sana kanka.
Evet.
Magirus'la beraber gidiyorum. Trafik polisi amcalar, buradan selamlar. Beni çevirdi. Dedi ki kardeşim sen hayırdır bu arabayla geziyorsun falan. Ben de dedim abi ne demek hayırdır yani evime gidiyorum falan. Dedi oğlum saçmalama dedi, bu arabayla dedi 20 yaşındaki çocuk eve niye gidiyor? Sen diyor korsan minibüsçülük yapıyorsun. Hayda dedim. Korsan taksiyi duydum da korsan minibüsü ilk defa duymuştum. Dedim abi içeride kimse yok yani, hani korsan minibüs yapsam içeride kimi gezdiriyorum falan.
Aynen öyle.
Adama bu arabayı keyif için bindiğimi anlatmak için 45 dakika mesai verdim.
Yok.
Sonra yanındaki bir abi, oradan yine selamlar ona. Beni tanıdı, dedi abi bunlar manyak zaten sal dedi. Gittik öyle.
Ama adam da haklı değil mi kanka? Bunlar gezilir mi?
Kanka bunda 3'ten 5'e atmadan bu ön yargıyı hemen şey yap demiyorum yani. Okey, araban dıştan zaten bıraktığımız gibi kanka. Herhangi bir arabada çizik dahi yok arkadaşlar. Yani bu arabada gönlümün rahat olması hani ve çok yüksek bir paradan bahsediyoruz.
Evet.
Açıkçası ticaret için konuşuyorum. İyi bir para bu araba arkadaşlar ama gerçekten mal boncuk ya. Hani o yüzden hiç gözüme gelen paralar değil. 1 milyon 950 ise 1 milyon 950 sıkıntı yok. Bir de içine bakalım kanka.
Buyur kanka.
Derisinde falan deformesinde bir şey olmasın.
Tabii tabii bak.
Koltuklarında yırtık olmasın.
Yok yok.
1 milyon 950 bin lira hemen hesabını atıyorum.
Zaten arka koltuklar hiç kullanılmadı.
Arka koltuklar hiç kullanılmadı mı?
Hiç hiç. Bir kişi biniyordu o kadar.
Gacıları koysaydın 50 kilo gacı sığıyor.
Yok kanka. Yok, öne oturtuyorduk. Öne oturtuyorduk.
Öne mi oturtayım? Bir kişi oturabiliyor ama.
Arka. Yeter kanka, ne yapacağız? O
O da doğru kanka. Çok o kadar haklısın ki.
Bir de bunun arkası açması
Ne kadar doyumsuz bir şerefsizim değil mi arkadaş?
sıkıntı. Geri geri git, yarım saat açılıyor.
Anladım anladım. Okey.
O güzel.
Bir de arabanın içine bakalım. Ondan sonra araba bizde.
Egemen hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kanka elim buzdolabına dönmüş, bir ceketine falan koymuş.
Donduk donduk kanka. Vallahi donduk. Anahtar içinde galiba.
Kanka seni daha fazla soğukta bekletmeyeyim.
Anahtar bende.
Ali'den anahtarı alalım. Bir arabanın içine bakalım. Ya zaten bildiğimiz bir araba. Kilometrede yapmamışsın.
Yanlış anahtarı verdim.
Zaten Evet, bmw çok olunca şurada. Tabii bunu ayırt edebileceğim mavi bir detayları var. Klasik bmw anahtarının haricinde. Bunu da sonradan boyamışlar yani fabrika çıkışı falan böyle gelmiyor. Senin arabanın özelini de söyleyeyim. Fiyatı daha önce konuştuğumuz için artık kötüleme haricinde arabayı övebiliriz.
Aynen.
Yani şu renkte şu kilometrede bu araçlardan yok. Çünkü bunların biliyorsun ki 420'lerde Cabrio yok, yeni 420'lerde.
Evet.
430'larda Cabrio geliyor. 430 i onlarda. Yani hem benzinli, buna göre beygirli, torku yüksek olan bir araba değil. Hem de 3,5 milyon 4 milyon civarında. Yani şu arabanın neredeyse sıfır ayarında 50.000 kilometre temiz, hatasız, boyasız. Neredeyse o bahsettiğim 430'ların yarı fiyatını alabiliyorsunuz. Rengi de özel, jantı da özel. Kendisi de kilometre olarak dediğim gibi özel bir araç.
Zaten belli muhitlere gidiyorsun, gayet dikkat çekiyor araba.
Aynen, direkt dikkat çekiyor dediğin gibi. Bir de bu kasanın sevenleri var yani. Bu kasa bence yeni kasadan da güzel duruyor. Şöyle bir içine geçelim. Ya sanki biraz pis bakmışsın Egemen ya.
Ya olur ufak tefek çöpler vesaire olur böyle şeyler.
Yani hani normal temizliğine dikkat etmemişsin. İlla ki olur. Şu paspaslara 2800 lira vermiştik zamanında. Eze eze pedalların arkasına kadar göndermişsin. Şöyle bir geri gelelim. Bu elektrikli koltukların mekanizması da önemli. Bazen elektriği falan bozuluyor. Arabamızda Harman Kardon vardı. Hala var. Herhangi bir şey yapmamışsın. Koltuk döşemelerinde, yan döşemelerde de bir yanık yırtık görmüyorum. Arabanın bir üstünü açalım. En önemli mekanizması aracın bu. İlk önce camları açıyor bu mekanizma. Sonra üstleri açıyor. Yani şu anda biz aldığımız zamanlarda 100 bin lira bir masrafı vardı. Yani bu hardtop mekanizması bozulduğu zaman. Şu an büyük ihtimalle bir 200 bin liraya bulmuştur. Çünkü bunların hem cam mekanizması ayrı, motor mekanizması ayrı, işte yağlanması, yayları, çok fazla özelliği var arkadaşlar. Siz bir tuşa basıp aslında camları açıp kapatıyorsunuz ama arka tarafta çok fazla bir ekipman çalışıyor. O yüzden önemli ve hala çalışıyor. Güzel F1'li aracımız M Sport olduğu için M Sport direksiyonumuz var. Ense üflemem de çalışıyor. Arkadan hissediyorum. Burada da koltuk ısıtmalarımız var. Yani bu detaylar önemli. Normal arabadan daha çok önemli. Çünkü kışın bu arabanın üstünü açıyorsunuz. Enseden üflemesi lazım ki boyun felci geçirmeyesiniz. Ayrıyeten de koltuk ısıtmayla içeride ısınıp en azından hayata tutunabiliyorsunuz. Yani montu da biraz şöyle çekerseniz biraz daha faydalı olabilir. Ama yani yazın daha keyifli olan bir araç. Şununla bir Ege turu yapamadık ya. Vallahi Ege men. <laughs> Artık sen yaparsın, yine isim şakası da yaptım.
Kanka yazın alayım ben, hep beraber yapalım iş.
Gereksiz. Tamam kanka, sıkıntı yok, nasıl istersen. Ayakkabıların da bizimle birlikte oluyor mu? Çünkü bizim bir anlayışımız var. Eşek semeriyle satılır diye.
Tabii tabii.
Numarasına bir bak. 42,5 mu? Lan buçuk giyen erkek mi olur Egemen? Ya 42'dir ya 43'tür ya.
Kanka tam benim ayak buçuk tam oldu.
<laughs> Tamam kanka. <laughs> Genelde her şeye böyle bir erkeklik yaratıyorlar ya. Yok onu giyen erkek midir falan diye. Adamın ayağı 42,5 yani. Bundan da bir algı yaratmayalım. Bir ses sistemini kontrol edeyim.
Ekonomik krizin küresel boyutu tüm ülkeleri etkiledi.
Burada bile ekonomik kriz peşimizi <laughs> bırakmıyor.
Benimle alakası yok arkadaşlar yalnız videoda.
Aynen, biliyorum tabii ki de.
Benimle hiçbir alakası yok.
Harman Kardonumuz da güzel bir şekilde çalışıyor. Yani arabanın çalışmayan bir aksam yok. Egemen, arabada sigara görüyorum. Bu arada sigara zararlıdır. Bu arabada sigara içiyorum deme. Yani
Sigara şöyle üstü açık olmadan içmiyorum. Yani içinde içmiş sayılmaz.
içinde içmiz. Aynen.
Yok asla içinde içilmedi.
Yani sen de haklısın.
Üstü açıyorduk içiyorduk.
Şimdi arabanın içi şuradan kaportadan başlıyor. Sen içerken Şurada tutarsan elini hiçbir sıkıntı olmaz.
He. Üfleyince de havaya polis de ceza yazamaması lazım.
Ya arabanın ha burada içmişsin, ha parmağını şurada çıkarmışsın. Sen de haklısın.
Tabii çevirmede de hemen üstünü açıyorduk. Arabanın içinde içiyor musunuz?
<laughs> Tabii ki de.
Asla. Biz dışında içiyoruz.
Güzel, mantıklı. Araba bıraktığımız gibi sadece güzel bir şekilde temizlenmesi lazım. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. Ama arabayı bir tekrardan sürmek istiyorum Egemen.
Tabii.
Çünkü bizim lastik yanaklarımız 35'ti. Hala lastikleri değiştirmemişsin. Bakalım bir amortisörlerde takırtı tukurtu var mı? Ona göre bir tekrardan değerlendirelim.
Olur olur.
Ufak da bir tur atalım.
Olur olur.
Tamamdır, sen de gel buyur. Ya bu kabriyoları sanki biraz daha geniş yapabilirler. Yani.
Gel kucağıma gel. Şöyle açtım kucağımı. Ah, yavaş.
<laughs> Kapanmıyor ha.
Hayvan.
Ben biraz öne çekiyorum senin için kardeşim. Allah de.
Yani gerçekten kabrio araba olsa mont giyer üstünü açık gezeriz dedik de görmemişim bambaşka bir diyar yani.
<laughs> Güzel söyledin.
Gitmemiş olabilir.
Ya bu kemeri vermiyordu değil mi?
Vermiyor kanka.
Mercedes'lerde sevdiğim bir özellik.
Evet.
Mercedes'in kabriyolarında veriyor. Öne doğru itiyor. Bunda geri dönüyorsunuz neredeyse arka koltuğa kadar. Öyle emniyet kemerini alıyorsunuz. Yani şu anda aslında garajdan çıkmaya biraz utanıyorum. Hani her zaman şey diyorduk. Kabriyom olsun da kışın üstünü açıp mont giyip gezerim diye. Şu anda tam onu yaşıyoruz. İki kat mont giydim. Kabriyo testi yapacağım. Şöyle bir çıkalım. Ense üflemede, koltuk ısıtmada açık.
Oğlum bende ne ense üfleme var ne koltuk ısıtma var. Dondum burada.
Şöyle bir anıdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Zaten benim düğün vlogunu izleyenler bilirler. Bu arabada düğün konvoyundaydı. Osman işte kardeşim falan vardı, böyle 4-5 kişi. İlk defa bir teşhis konuldu kabriyo hastalığı diye. Hepsinde aynı belirtiler var. Baş ağrısı, boyunda tutulma, boğazda ağrı, <coughs> ateş. Yani kabriyonun üstünü açık bir şekilde düğün konvoyuna katıldıkları için hepsi üşütmüş. Biz de kabriyo hastalığı dedik. Ondan sonra zaten kabriyo üstü açık gezmedik biz de. Sonra da zaten sana satmış olduk. Yaz ayında tadını aldın Egemen vallahi.
Yani çok gerçekten zevkli bir araba. Tam da yaz arabası.
Sen şimdi ne düşünüyorsun? Hani tamam bunu sattın da sonuçta neredeyse 2 milyona yakın bir para geçiyor eline. Yeni bir araba alman lazım.
Yani kanka ya işte kullanacağım ya da artık siz ne bulursanız. Zaten sizle aramız iyi.
Ya yeni bir
Ne şey yaparsanız bul.
kabriyo düşünmüyorsun o zaman. Kış aylarına uygun.
Yok yok yok. Kışın kabriosu.
4x4 falan mı yoksa normal üstü kapalı bir araba mı?
Yok, ben daha çok binek seviyorum. Yani bir kupe araba.
He. Belki 0.4 falan alırsın ya. 2.200'e falan var. 420'ler, kuplar.
Olabilir. Olabilir.
Güzel olur.
Bakalım siz ne bulursanız o. Ben aramızda
Zaten arka koltukları kullanmadığın için kup diyorum yani.
evet arka koltuğu hiç kullanmıyorum.
<laughs> Güzel, şuradan döneyim. Yalnız harbi yüz felci geçirilir ya. Yüzüme yüzüme vuruyor soğuk. Sıkıntı. Tabii bu 190 beygirlik. Mesela Ali'nin F30'unda 184 beygirlik 2000 dizel motor var.
Hı.
Yanlış hatırlamıyorsam bunlar N47 motor koduyla oluyor. Yani 190'lık 2000 dizelin güncellenmiş versiyonu. Yani 6 beygirlik bir fark var ama o da zaten hissedilebilecek bir fark olduğunu düşünmüyorum. Yani maksat BMW'nin motoru yeniledim, servisi daha kolay, üstünde testler yaptım, değiştirdim gibi düşüncesi yani yeniledim imajı vermek için yaptığı bir motor olarak düşünüyorum. Çünkü hani bir 220 beygire falan çıkarsaydı derdim ki motoru geliştirmiş, güçlendirmiş ama öyle çok büyük hissedilen bir fark da yok açıkçası.
Keşke yapsaydı öyle.
Ama orijinal en azından bmw motor diyorsun. Yani 1.6'ları biliyorsun Peugeot motoru deniyor.
Evet.
Ne kadar doğru ne kadar yanlış. Ama benzinlilerinin de bir sorunu başladığı zaman bitmiyor. Çok fazla yağ kaçakları falan var. Dizel yine onlara göre daha masrafsız açıkçası.
Bir de garip bir şekilde çok fazla yakmıyor araba.
Evet, o var.
2000 dizel güçlü kuvvetli diyorsun ama benim Leon'la aynı yakıyordu.
Ben daha yüksek bekliyordum.
Ben o zaman test ettim 1.6 dizel. Değer bence, yaksa bile değer yani, şu araba için değer.
Evet evet.
Herhangi bir ses sıkıntı yok. Garajımıza giriyorum Egemen. Para pul işlerini halledelim. Ondan sonra 420 Cabrio tekrardan Küçük Burjuvazi'ye hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun tekrardan.
Kanka o zaman 1.950'ye BMW bize hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sen de paranın hayrını gör. Biz sana yine yeni araba önerilerinde bulunuruz.
Kanka o iş sizde.
Almak istersen. Aynen bakacağız senin için, merak etme.
Ne istiyorsan, ne diyorsanız, ne buluyorsanız bende.
Ayarlayacağız. Eğer yazın tekrardan almak istersen 2,5 gibi bir fiyattan <laughs> yardımcı oluruz. Ufak bir fark koyarak.
Ufak çok değil. Olur olur.
<laughs> Bakarız kanka, o zamanki piyasa ne gösterir, sana nasıl bir araba alırız. Sıfır alırsak değiştirmek istemezsin büyük ihtimalle.
Sıfırı çok kullanmıyorum ya.
He, ikinci el istiyorsun, anladım.
İkinci el.
Hayırlısı olsun. Sen de paranın hayrını gör. Güzel bir araba bulduğumuzda artık tekrardan görüşürüz.
Evet, sizin için de tekrar hayırlı olsun.
Zaten şu anda saat kaç? 5'i 10 geçiyor. Para yüklü miktarda geçmez.
Evet.
5-5 fes yapayım <laughs> istiyorsan.
Olur olur.
Kaç kere fes yapmam lazım lan? Çok merak ettim. Dur. 1.950.000 bölü 5000. 390 kere fes yapmam lazım.
Zaten şimdi başlasak sabah 9'a kadar biter.
Zaten 5 lira ücret alıyor FES. 390 çarpı 5 sadece 2000 lira FES ücreti veriyorum. Hani süreyi geçtim. O yüzden biz bunu yarına bırakalım, daha sağlıklı olur.
Yarın öyle. Aynen.
O zaman bize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeniden 420 kırmızı, kilometresi düşük. Yani şu anda emsalsiz kabriyolar içindeki BMW'miz SS 420 plakasına kadar özel bir araba. Tekrardan bizim bünyemizde, kanalımızda bunun gibi birçok araba alım ve araba satım videosu bulunuyor. Tabi bu videolar montajlanıyor arkadaşlar. Uzun bir süresi var. Biz günlük hayatlarımızı yanda çıkan Instagram hesaplarımızda ve araba alım satımlarımızı da orada anlık bir şekilde paylaşıyoruz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.